Daha önce derste üslü ifadelere giriş yapmıştık. Şu an üslü ifade ve denklemlerle ilgili sorular çözeceğiz. Ve burada yine değineceğiz tanımlarına. Burada ne yapmış? beş tane dördü yan yana yazıp çarpmış. Bu ne demekti bizde? Tabana ne yazıyorum? Hangi sayıyı tekrar etti? dört. Kaç defa tekrar etti? beş. Üsse yazıyorum. dört üzeri beş. Tabanı ikinci soruda ise tabanı dört, üssü üç olan sayının değerini sormuş bize. Taban dört, üssü üç. Bu ne demekti? dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı çarpı dört altmış dört değerini verir bize. Burada aynı şekilde gidersek eksi üç kaç defa tekrar etmiş? dört defa tekrar etmiş. Eksi üçü dört defa yan yana yazıp çarptığına göre tabanım eksi üç olacak. Parantez içerisinde yazıyorum. Negatif bir sayı çünkü. Üzeri dört. Negatif sayıların ve pozitif sayıların hepsinin çift kuvvetleri pozitiftir. üçün dördüncü kuvveti de seksen bire eşittir. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir dedik. Evet. Ama tek kuvvetleri ne olacak? Negatif olacak. Peki pozitif sayılarda pozitif sayının tek de olsa kuvvet, çift de olsa pozitiftir sonuç. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda beş üzeri üç demiş. beş üzeri üç yüz yirmi beşe eşittir. beş çarpı beş çarpı beş. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti diyor. Taban sıfır değilse bütün sıfırıncı kuvvetler bire eşittir. iki üzeri sıfır birdir bölü. ikinin küpü sekiz eksi ikinin karesi dört. yüz yirmi beş eksi bir yüz yirmi dört bölü dört. Sonucumuz yüz yirmi dördü dörde bölersek otuz bire eşittir. Az önce söylemiştik. Beşinci soruya geçiyoruz. Ne dedik? Her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir dedik. Eksi üç bölü yedinin sıfırıncı kuvveti de yine bire eşittir. Artı negatif sayıların tek kuvvetleri negatif demiştik. Evet, negatif olacak. ikinin küpü neye eşittir? sekize artı. Negatif sayının çift kuvveti pozitifti. ikinin karesi neye eşittir? dörde. bir artı ile eksinin çarpımı eksi sekiz, artı ile artının çarpımı artı dört. Aynı işaretlileri topluyorum. dört artı bir, beş, beş eksi sekiz. İşaret farklıysa ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkarıp sekiz eksi beş, üç, büyük olanın işareti eksi üçe eşittir. Devam ediyoruz. Altıncı soruda Burada ne vermiş bize? Negatif üs vermiş. Negatif üs ne demektir? Öncelikle bir ona değinelim. iki üzeri eksi bir diyor. iki bir rasyonel tam sayıdır fakat rasyonel sayıdır aynı zamanda. iki bölü bir şeklinde yazarsak iki bölü bir üzeri eksi bir. Üssündeki eksi bize pay ve paydanın yer değiştireceğini gösterir. bir bölü ikiye eşittir. Pay yerine payda, payda yerine pay yazılır. Buradan yola çıkarak dört eksi iki üzeri eksi bire ne demiştik? bir bölü ikiye eşit demiştik. bir bölü iki eksi. Burada ne olacak? Hem negatif üssünü almış hem de karesini almış. Şunu şu şekilde yapalım. iki bölü beşin eksi birinci kuvvetinin karesi şeklinde diyelim. Burada paydayı eşitlersem payda nerede eşitlenir? iki ve bir var. iki de eşitlenir. dört çarpı iki sekiz. sekiz eksi bir bölü ortak paydamız iki. Eksi iki bölü beşin eksi birinci kuvveti. Ne demiştik az önce? Pay ve payda yer değiştirecek eksi birinci kuvvette. Pay ve paydayı yer değiştirirsek beş bölü ikinin karesi olur elimizde. sekiz eksi bir yedi. yedi bölü iki. Parantez karesi ne demektir? Parantezin içindekilerin hepsinin karesini alacağız. Payın karesi bölü paydanın karesi. beşin karesi yirmi beş. ikinin karesi dört. Payda burada biri dört, diğeri iki. Nerede eşitlenir? dörtte eşitlenir. iki ile çarpıyorum. yedi çarpı iki on dört. Paydalar ortak oldu. Eksi yirmi beş ortak paydamızı yazıyoruz. Bölü dört. O da eksi on bir bölü dörde eşittir. Devam ediyoruz. Burada da x ve y'nin değerini vermiş. X üzeri y'yi istemiş bizde. Yerlerine yazıyoruz. X üzeri y eşittir diyorum. X'in değeri eksi üç, y'nin değeri iki, eksi üçün karesi. Söylemiştik az önce negatif sayının çift kuvveti her zaman neydi? Pozitifti. üçün karesi neye eşittir? dokuza eşittir. Şimdi sekizinci sorumuza geçiyoruz. Burada eğer deseydi ki bize üç tane dördü topla deseydi ne yapardık? üç tane dördün çarpımı üç çarpı dörde yani on ikiye eşitti. Bu böyle kalsın. Burada ne yapmış? iki üzeri altıyı beş defa yazıp toplamış. Öyleyse ne olacak buradan yola çıkarak? beş çarpı iki üzeri altı olacak değerimiz.
Devam ediyoruz. dokuzuncu soruda <clears throat> üç üzeri beşler ortak. Burada ne yapabiliriz? Ortak parantezi alabiliriz. üç üzeri beşi x gibi düşünürsek yedi tane x eksi dört tane x artı beş tane x istiyor bizden. Ne yapıyorum? üç üzeri beş parantezinde düşünüyorum. Katsayısı yedi, katsayısı eksi dört, katsayısı artı beş. üç üzeri beş çarpı yedi artı beş on iki, eksi dört sekiz. Sonucumuz üç üzeri beş çarpı sekize eşittir. Burada üslü ifadelerde çarpma işlemi, tabanlar eşit, üsler farklı. Ne yapıyorduk çarpma işleminde? iki üzeri üç çarpı iki üzeri beş ise tabanlar eşit, üsler ne oluyor? Toplanıyor. üç artı beş, iki üzeri sekizdi. Buradan yola çıkarak tabanımız üç, üstleri topluyorum. dört artı eksi iki artı bir. üç üzeri dört artı ile eksinin çarpımı eksi iki artı bir. üç üzeri dört artı bir beş, eksi iki üç. Yani sonucumuz neye eşittir? yirmi yediye. on birinci sorumuza gelelim. Burada herkesi kendi cinsiyle çarpacağız. X'li terimleri kendi aralarında, sabit sayıları kendi aralarında. Sabit sayılarımız neler? dokuz ve yirmi yedi. dokuz çarpı yirmi yedi diyorum. Kendi aralarında çarpıyorum. Değişkenlerimiz x kare çarpı x üzeri dört. dokuz çarpı yirmi yedi, dokuz kere yedi altmış üç, altı elde on sekiz, yirmi dört. iki yüz kırk üç çarpı x, tabanlar ortak, üstler toplanır. iki artı dört. iki yüz kırk üç çarpı x üzeri altı. Burada da on ikinci sorumuzda daha önce tabanlar eşitti, üstleri topluyordum çarpım durumunda. Burada üstlerimiz eşit, tabanlar farklı. Öyleyse ortak üst parantezinde toplayabilirim. Yani iki çarpı üç çarpı beşin parantez karesi diyebilirim. iki çarpı üç altı çarpı beş otuz. otuzun karesi neye eşittir? dokuz yüz. Burada iki üzeri var, üç, iki üzeri x var, üç üzeri x var, altı üzeri x var. Şunu bir parçalayabilirim. iki üzeri x artı ikiyi iki üzeri x çarpı ikinin karesi diyebilirim. üç üzeri x aynen kalsın. altı üzeri x artı bir de altı üzeri x çarpı altı üzeri bire eşittir. iki üzeri x, üç üzeri x. Şunları bir yan yana alalım.
Burada tabanlar farklı, üstler aynıydı. Ne yapmıştık? Ortak üst parantezini almıştık. Yani iki çarpı üç üzeri x diyebilirim ben burada. ikinin karesi dört bölü altı üzeri x çarpı altı. iki çarpı üç altı. altı üzeri x çarpı dört bölü altı üzeri x çarpı altı. altı üzeri x'ler sadeleşir burada. Geriye dört bölü altı kaldı. dördü ikiye böldüğümüzde iki, altıyı ikiye böldüğümüzde üç buluruz. Yani sonucumuz iki bölü üçe eşittir.